Roma bir kardeş katliyle kuruldu. Şimdi öbür tarafta devam ediyoruz. Romalıların ilk eşleri.
Aslında baktığı zaman bir yandan da Habil'le Kabil gibi.
Aynı. Aynı. Ben onu o tespiti kitapta da yaptım. Ee, dünya tarihinin ilk cinayeti bir kardeşin diğerini öldürmesiydi.
Öldürmesi.
Dünya tarihinin en önemli devletinin kuruluş hikayesi de bir kardeşin diğerini öldürmesiyle kuruldu.
Kabil öldürmesi.
Ee, şimdi kitap tanıtımı için çektiğimiz bir videoda bana e, soru soran kardeşim dedi ki Roma'yı kim kurdu dedi. Ben de gayri ihtiyari Roma'yı at hırsızları kurdu dedim. Alta bir dolu olumsuz yorum gelmiş. Ben onları göremiyorum sosyal medyam olmadığı için. E, hiç önemli değil.
Niye atırsızlar?
Benim söylediğim abi yani şöyle bakıyoruz Palatino tepesine, gelenler hep erkek. Hep hiç kadın yok ve bunlara kimse kız vermiyor. Sizin kızınız var değil mi? Siz kime kız vermezsiniz?
Şimdi böyle göçebe, it kopuk adamlar versin.
At hırsızına, at hırsızına vermezsiniz değil mi?
Ama kızlar genellikle onlara kaçarlar biliyorsun.
Hırsıza, uğursuz.
<laughs>
Sen vermezsin en azından.
Vermem.